Merhabalar. Eee, Ben bel fıtığı şikayetiyle gelmiştim. Daha önce bir kapalı lazer ameliyatı olmuştum. İki sefer de açık ameliyat olmuştum ama bir türlü e, düzelmemiştim. Düzelsem de kısa süre sonra tekrar ağrılarım başladı. Sonra e, hocamın ismini duyduk, yaptığı tedaviyi duyduk. E, lazer, e, robotik lazer yaptığını duyduk E, ve o yüzden de hocama bir muayene oldum ben. İşte sıkıntılarımı anlattı. O da yardımcı olabileceğini söyledi ve yardımcı da oldu. yedi seans aldım ben lazer olarak. Bu sekizinci seansım, inşallah buradan iyi olmuş bir şekilde gideceğim. Bayağı da bir rahatladım ve hocama teşekkür ediyorum.